Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte U H C lav yükseliyor ve Survival Games'in karışımı olan oyuna geldik. Hep beraber şimdi burada bu oyunda süper bir maç yapacağız. Bizimkiler düştünüz mü? Düşmediyseniz yazın. Düşmedi. Düşmedi. İyi, düşmemişler. Tamamdır. Daha demin bir girmeye çalıştık da bir düşmüşlerdi. O yüzden bir sorayım dedim. Evet, şimdi arkadaşlar buradan en alt kata indim. Çünkü elimize bir baktım ki kazma da gelmiş. Baktım elimizde kazma da var. Dedim ineyim on birinci kata. onuncu on birinci kata ineyim de bari şeyi arayayım bir. En azından bir buradan e, ne arayalım kardeşlerim? Şöyle güzelinden bir elmas arayalım diye geldim abi buraya. Çünkü elmas kılıcı geçen gün ilk defa yapmıştım. Çok da büyük faydasını görmüştük. Elmas kılıcı e, yapmak için buradayız kardeşim. Haydi bakalım. Let's go dedik. Şöyle bir sağa sola bakalım bakalım bir. Şöyle bir, bir bu tarafa. Birazcık da bu tarafa. Hemen şöyle bakıyoruz bakalım bir. Ne yapacağız acaba? Evet. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayınımız var. Canlı yayınlarımıza mutlaka gelin arkadaşlar. Canlı yayınlar çok böyle eğlenceli oluyor. Siz de gelirseniz mutlu oluruz kardeşlerim. Y ikinci katta bu arada arkadaşlar. Gözüm de orada. E, Love da ikinci kattaymış. Love ikinci kattaysa biz birazcık daha böyle Y üçüncü kata geldi. Gözüm hemen oralarda abi benim. Hemen üçüncü katta, ikinci katta hemen lavlar var. Hemen şöyle bakalım abi. beş altı kat sonra hemen buraya gelecek. Birazcık elmas bulamayacağız galiba. Geçen gün böyle gelmiştim madene. Elmas bulmuştum. Çok keyifli bir oyun olmuştu. Güzel bir maç olmuştu bizim adımıza. Rakipler adına tabii ki hiç güzel olmamıştı. <laughs> Elmas kılıç var bende. Yani öyle etrafa bakıyorlardı sadece. Evet, gelelim hemen buradan. Evet, hemen şuradan bir bakıyoruz bu taraflara doğru. Bir şeyler var mı? Bir şeyler yok. Bir şeyler var mı? Bir şeyler yok. Hemen şöyle bir geçelim. Hemen böyle bir geçelim abi. Hemen böyle bir gelelim abi. Buradan bir e, hemen şöyle bir seriden bakmak istiyorum etrafıma. Seriden bakmak istiyorum abi etrafıma. Şöyle şöyle bakalım. Bu arada aha, elmas buldum. Bir, bir, iki. İşte bu. İşte bu. Elmas buldum. Evet, on üçüncü katta şu anda şeyler arkadaşlar. Ee, love. Ondan sonra ben de buradan elmas kılıcımı yapıyorum. Ondan sonra elmas kılıcımı yaptıktan sonra yukarı doğru şöyle bir artık çıkabilirim. Evet, yukarı doğru çıkabilirim artık. Evet, işte bu çok iyi oldu. Elmas kılıcı yaptık. Amacımız da buydu zaten. Dropları falan bir kontrol edeyim. Ondan sonra dropları kontrol ederken de hemen şöyle P V P'ye de başlarız. P V P başladı zaten, yirmi beş saniye oldu. Merak etmeyin, geç kalmadık P V P'ye. Hemen şimdi buradan gidiyoruz abi. Biz de biz de P V P'ye dahil olacağız. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Yukarı mı çıktınız? Niye yukarı çıkıyorsunuz ki? Burada aşağıda bir sürü daha drop düşecek. Siz niye yukarı çıktınız ki kardeşim? Aa tamam, değdiremedim. Mesela Buraya drop geldi abi. Yani buraların kıymetini bilmeyip hemen yukarı çıkıyorlar. Hoppa, sen mi geldin? Sen gelme. Dur. Dur dur dur, hemen gelme dur. Şu chestplate'i aldım. Chestplate'i giydim. Evet. Sen beni mi kovalıyordun? Gel bakayım, bir elmas kılıcım var. Nasıl yaptın diye soracak olursan da kardeşim gittik hemen aşağıya kazdık. Elmas kılıcımızı yaptık. Herkesin kafada default olarak e, elmas kafalık var. Evet. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın kardeşim? Gel bakayım buraya. Ne kadar da kıymetliymiş ya öyle ekipmanların. Hiç öyle aman bana bir şey olmasın hemen kaçayım tadında oynuyorsun. Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım gel gel gel. Hoba hoba. Şöyle bir yapalım. Yemek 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 yemek. Yemek lazım bana, yemek. Şimdi buraya bir yemek almamız lazım da yemeği alırken abi ben üçe bastığım zaman yemeğin gelmesi lazım. İşte o yüzden gelmiyor. Evet, elmas kılıç gerçekten çok ama çok iyi abi. Gelemezsin buraya. Gelemezsin buraya. Gelemezsin buraya. Sen de gelemezsin buraya. Bu droplar benim abi. Bu droplar benim. Bunlar benim. Bunlar benim. Hoppa, bunlar benim. <laughs> Yes. İşte böyle. Şimdi altın elma yapmamız için üç tane gold lazım. Eğer altın elma da yaparsam bir ilk olacak benim için. Yani gerçekten, çünkü altın elmayı hiç yapmamıştım bugüne kadar neredeyse. Yani galiba hiç yapmadım. Ee, diğer lav yükseliyor sunucusunda yapmıştım da buralarda hiç yapmadım. Buradan bunlar ne yapıyor aşağıda? Bunlar ne yapıyor? Siz bir gelin bakayım bir. Abi iki defa üç defa falan vuruyorum. Adam zaten gidiyor. Adam zaten gidiyor abi. Sen iyi oynuyorsun diğerlerine göre. Bak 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 bak. Bir yere daha drop düştü. Bir yere daha drop düştü abi. Oraya uzağım galiba şu anda. Ee, en iyisi ben bir kendime bir pantolon falan yapmam lazım. Bir yemek yemem lazım. Adam arkamdan geliyor. Ha, hala kazmayla arkamdan geliyor. Ha, bana geliyorlar. Elmas kılıcım var ya, hepsi bana geliyor. Bak, iki kişi bana geliyor, iki kişi bana geliyor. Pantolonumuz yoktu galiba. Evet, o da oldu artık. O da var artık. Selamlar kardeşim. Evet, fall damage olmadığı için böyle rahatlıkla gelebiliyorum. Siz ne yapıyorsunuz orada? Evet. Birazcık altın falan almam lazım bu arada. Diğer oyunculardan da altın almam gerekiyor. Altın almamız gerekiyor diğer oyunculardan. Umarım düşer. Çünkü diğer dropları alan oyunculardan altın kasmam gerekli benim. Benim altın kasmam gerekli. Sen ne yapıyorsun kardeş? Sen ne yapıyorsun? Bir dakika dur, sen ne yapıyorsun? Ben bir buradan bir gideyim. Ben buradan bir gideyim. <laughs> O beni kovalıyor. O beni kovalıyor, beni kovalıyor. E, lav gelecek ki birazdan. Birazdan lav gelecek ki. E, arkamdan mı kovalıyorsun? Gel kovala. Birazdan lav gelecek. Ekipmanın olmayacak, bir şeyin olmayacak. Ne yapacaksın ki orada? E, ne yapacaksın ki orada? Yani ekipman olmayacak, bir şeyin olmayacak. Sen beni kovalayıp ne yapacaksın ki? Sen beni kovalayıp ne yapacaksın ki yani? Ekipman olmayacak, bir şeyin olmayacak, hiçbir şeyin olmayacak. Hala geliyorum, bana dalmaya çalışıyorsun. <laughs> Lav geldi, lav. İki kat sonra lav geliyor. Evet abi, çok çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Hemen yukarı doğru çıkıyoruz. Etrafımızda kimsecikler var mı? Var, olmaz olur mu? Hemen buradan kendimize güvenli bir alan oluşturalım abi. Zaten gerçi burada fall damage yok ya.
Gerçi burada fall damage yok. Direktman çıkabiliriz. Direktman çıkabiliriz abi. Evet, lavlar da geldi. Şimdi artık kimse tekrardan spawn olamaz. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle birazcık şöyle güzel ekipmanlarımızla birlikte ne yapalım? Rakiplerimize birazcık oyunu zorlaştıralım değil mi arkadaşlar? Oyunu bir tık zorlaştıralım. Oyunu bir tık zorlaştırıyoruz abi. Ne yaparak zorlaştırıyoruz? Bir de ayakkabı yapalım. Fullenelim mesela abi. İşte bu elmas kılıç yaptık. Fullendik abi. Her şeyi yaptık. Şöyle yaptık. Böyle yaptık. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Ok sıkmaya gerek yok. Ya da var. Bir tane bundan. Evet. Evet. Görüşürüz. He, gelmedin mi? Bir tane şundan. Bir tane daha bundan. Evet. Bir tane daha şundan. Bu çok agresif oynuyor bana karşı. Bana karşı çok agresif oynuyor. Ben bütün kar toplarımı falan bunun için harcayabilirim bu arada. Bütün kar toplarımı falan. Aa, altı elma yapabiliyorum. Yapabiliyorum altı elma. Çok iyi. İlk defa yaptım bu arada bu oyunda. Altı elma ilk defa yaptım. Riskli bir fight'tayken altı elmamızı kullanırız abi. Altı elmamızı kullanırız riskli bir fight'tayken. Şöyle yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Ustacığım size bir artık güle güle diyelim. Oraya tutunur musunuz? Gerçekten tutunmayınız oraya. Yani oraya tutunursanız gerçekten çok üzülürüm yani, onu söyleyeyim. Onu, onu yapmayın ya, onu yapmayın. Bu arkadaş diğerlerine göre, şu diğerlerine göre bir tık daha iyi oynuyor da. Bende kaç tane ok kaldı? Okumuz bitti. üç tane okumuz vardı. iki tanesi, üç tanesi zaten ona sıkmıştık. Kaç kişi kaldı? dokuz kişi. Bir bu var, bir ben varım. Oo, hepsini boş yere attı. Oo, hepsini boş yere attı. Hepsini boş yere attı. Hepsini bomboş yerlere attı. Sabahtan beridir bana e, şeydi, konsantreydi bu arkadaş. Bana atıyor, hala bana atıyor. <laughs> Evet, şuraları şöyle bir yapalım. Buraları da böyle bir yapalım abi. Evet, onu da öyle yapalım. <laughs> Canı yokmuş zaten. Oo, Ender Pearl'ler de geldi. Tamamdır. Altı elmamız da var. Tamamdır. Oo, ilk defa yap. İlk defa böyle sağlam oldum. E, bunu yapmıştım zaten geçen. E, bu kadar bütün ekipmanların olduğu ilk defa olsa gerek. Şunu atalım artık. Şunu atalım artık lütfen. <laughs> Tamam, attık sonunda. Ya gerçi tutunuyor ya. Fall damage falan yok ya böyle. Fall damage olan falan olmadığı için birazcık sıkıntı. Ender Pearl atmayayım ben abi. Ender Pearl atamıyorum zaten. Yani ben Ender Pearl pek atamıyorum. Onu söyleyeyim. Onu söyleyelim. Onu söyleyelim. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi. Hey. Abi ya. Gerçekten mi? Abi ya. Evet, şimdi kardeşim ne oldu? Böyle bir geldik. Bir daha deneyelim. Aldık bu sefer. Oo, bir sürü ekipmanı varmış. Hepsi de aşağı düştü. <laughs> O blokları almam lazımdı benim, alamadım. Ha, pusula verdi oyun bana. Son rakibin orada diyor yani. Son rakiplerin orada diyor. Tamam, pusulayı da aldık. Gideriz abi oraya doğru da. Bize ok lazımdı be. Bu kim ya bu? Bu feleli full elmas birisi var. Kim bu? Kimsin sen? Karşımdaki... Abo.
İzleyicimiz finale kalmış. Öteki de yukarı çıkmaya çalışıyor. <laughs> İzleyicimiz finale kaldı. Öteki de yukarı çıkmaya çalışıyor. Ben hemen buradan böyle bir uzaklaşayım. Oraya o ev yaptı bildiğin. Evet. Bunlar da böyle abi. Bunlar da bu şekilde abi. Şöyle geldik, şöyle geldik, şöyle geldik. Bunlar da bu şekilde, bunlar da bu şekilde. Artı birazcık daha bloğa ihtiyacım var. Abi bu kadar sağlam bir şekilde kasılıp böyle gariban kalmamız iyi olmadı ya. Neyse önemli değil. Hemen şuradan şöyle bir gidelim. Buradan böyle bir gidelim. Bunu da böyle yapalım. Yok gidemiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz. Gidemiyoruz da pearl atabilirim aslında yani. Pearl atabilirim. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şöyle bir şey yapalım. Bum. Şöyle. Bum. Şöyle. Bum. Ya. <laughs> Nereye attı? Nereye attın? Nereye attın? Nereye attın böyle? Nereye attın? <laughs> Gel gel. <laughs> Hop. Gel bakayım. Hop. Şöyle bir. Şöyle bir yapalım. <laughs> Vay be. Güzel, zorlu, keyifli bir lav yükseliyordu gerçekten. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya bir bakın ya. Şuranın haline bir bakın ya gerçekten. Süper bir maçtı. on dört kill ben almışım. Justicia da on iki kill almış. Vay be. Vay be. Birinci ben olmuşum. Justicia da ikinci olmuş. Güzel maçlardı gerçekten. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, canlı yayına gelin. YouTube'un yeni özel hype puanını da unutmayın. Görüşürüz canlı yayınlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.